Transfer işine gelince, değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen sene başarılı bir sezon geçirdik. Bu sene özellikle bu dönemde Avrupa'da bir koyduğumuz hedefler var. Geçen sene arkadaşlarımla beraber verdiğimiz karar şuydu. Biz geçen sene başarılı olan takımı muhafaza etmek, eksik kalan yerlerine de takviyeler yapmak. Bu planlamayla biz sezona başladık. Transfer sezonuna da bu planlamayla girdik. Bunun en büyük göstergesi geçen sene başarılı olmuş takımın önemli oyuncularından bir tanesi de Osimhen'di. Koyduğumuz hedefe yürümeyi hedef aldığımıza göre biz önce Osimhen'in transferiyle transfer sezonuna başladık. Çünkü biraz önce ifade ettiğim bir hedef geçen seneki başarılı olan takımı muhafaza etmek. Bilahare ikinci takviye olarak da Leroy Sané çok önemli bir transferi daha realize ettik. Ve planlamamız çerçevesinde de diğer tespit ettiğimiz noktasal transferlerin de peşinde koşuyoruz. Şimdi hal böyleyken başarılı olmuş bir takımın kompozisyonunu bir defa kesinlikle bozmayı uygun bulmuyorum. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bir planlama yapmışız, bir hedef koymuşuz. Demişiz ki biz bu başarılı takımı muhafaza edeceğiz. Onun en büyük göstergesi de o takımın en önemli oyuncularından bir tanesi olan Osimhen'in transferi. Şimdi bir yere geldikten sonra bu amacımızdan vazgeçmemiz doğru olmazdı. O itibarla biz aynı takımı, başarılı olan aynı takımı muhafaza etme uygunluğundan vazgeçmiş değiliz. Ayrıca demin de ifade ettiğim gibi buradaki takviyelerin içinde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bütün bunları yaparken demin bahsettiğim UEFA kriterlerinin uygunluğu da çok önemli. Transfer sezonları her zaman zor sezonlardır. Transfer olayı sadece sizin talebinize, sizin isteğinize bağlı olarak yapılmıyor. Transferin belli komponentleri var. Hepsinin bir araya gelmesi lazım. Bunun için de biz büyük çaba sarf ediyoruz. Buradaki hedefimiz Avrupa'da başarılı bir dönem geçirmek.